Ali, oğlum dükkanın durum fena. Yani iş yapmıyor. Bu kadar az müşteriyle bırak kâr etmeyi dükkanı çeviremiyoruz. Kredileri bile ödeyemeyeceğiz yani.
Farkındayım patron.
Ali ben sana izin vereyim. Ücretsiz. Yani durumlar düzelirse ararım dönersin ha.
Olur, olur abi de ya düzelmezse? Hem tek başına nasıl döndüreceğim burayı?
Neyini döndüreceğim oğlum? Bomboş zaten dükkan. Sen takma bana tamam.
Tamam.
Hadi sen git toparlan konuşuruz.
Tamamdır abi.
Ege, aa müşteri geldi.
Müşteri değil ya o benim canım, can kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Ay, meşhur canımız bu mu?
Ya kardeşim Ege, dört tarafım ihanetle çevrildi ya. Ya Zeynep, annemler, aha bu ana kuzusu. Hepsi bir olup bana oyun oynamışlar kardeşim.
Ne diyorsun ya?
Ana kuzusu mu? Ben mi?
Ne, ben miyim ana kuzusu? Sensin tabii ana kuzusu. Kreşten beri ne zaman bir anne senden bir şey istese gözlerin yaşlarla doluyor. Arkadaşlarını satıyorsun hemen.
Hafız, nedir bu mevzu ya? Açıklayın da bir konuşalım.
Ege de biliyor. Ne? Bir tek bana mı kızsın, sana da kızsın.
Sen de mi?
Ya sen de mi Brutus? Ne oldu kanka? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı? Ben ana kuzusuysam Ege ne? He?
Dur bir be. Yiğit. Alınganlığın sırası değil, adam takıldı. Kitlendi. Bak no sinyal. Hafız gel sen otur, ben sana sert bir kahve yapacağım şimdi. Gel gel şöyle. Otur sakin ol, sen yürü. Sen düş lan.
Demek sonunda gerçeği öğrendi. Ama arkadaşlarına haksızlık etme. Onlar seni korumaya çalışıyordu.
Baş azmettirici. İki kızar geçer diyordun. Geçirt hadi.
Tamam abi. Kafamı toplayayım bulacağım bir şey ya. Sakin ol bir ya, rahat.
Vallahi ben İstanbul'a yerleşiyorum zaten. Can sende artık.
İstanbul'a yerleşmek ne alaka ya?
Ha, derinle İstanbul'a gidiyoruz.
Hadi canım, açıldın mı kıza?
Ya yok be oğlum ya. Ya o üniversite işte, ben de nakil işleri falan filan. Aynı evde kalacağız. Açılırım ben ona orada.
Ya sen ne diyorsun?
<laughs> Yok be.
Çakalsın sen, çok çakalsın.
<laughs> Yok be oğlum.
Bırak bu işi. Hadi lan bırak bu işi, çakalsın.
Ya Renk seni seviyor. Adı Zeynep öğretmen olmuş, Renk olmuş, ne fark eder ki? Ama şu an şoktasın tabii, normal. Normal. Ben de olsam ben de şoka girerdim. Ama affedeceksin onu, ben biliyorum. Affedeceksin onu, ben biliyorum. Neden? Çünkü aşk her şeyi affeder. Affeder değil mi?
Sen kimsin ya?
Neşe. Zeynep öğretmenin yazarıyım.
Yazar.
Evet. Sizin aşkınızdan esinleniyorum. Siz yaşıyorsunuz, ben yazıyorum.
Biz yaşıyoruz, sen yazıyorsun.
Evet. Hani böyle Renk ülke çapında ünlü ama sen de bizim aramızda ünlüsün ha. Şşş, Can. Çok mutlu oldum oğlum.
Demek ciddi ciddi İstanbul'a yerleşiyorsun ha kanka? Üç silahşörler dağılıyor mu şimdi yani?
Öyle be oğlum. Dağılıyor vallahi, dağılıyor.
Ege! Kim lan bu kız? Ne oluyor burada? Yedi ceddimi biliyor benim.
Ha. <clears throat> Ne şey o ya?
Ne?
Benim şey.
Ney senin, ney?
Şey benim. Yenge ya.
Yengem mi? Yengem. Yengem. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Senin sevgilin var, ben bilmiyorum ama senin sevgilin benim hakkımda her şeyi biliyor, yazıyor. Nasıl bir oyun dönüyor ya burada?
Hafız, oyunluk oyunluk bir şey yok şimdi. Oyunla alakası yok yani bu durumun.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Benim arkamdan eğleniyor musunuz? Gülüyor musunuz? Ha? Mutlu musunuz böyle şakalarınızla? Ya şu hayatta iki tane adam kalmıştı güvendiğim. Demek ki onlar da yokmuş artık, bitmiş. Dokunmayın bana.
Ben şunu yalnız bırakmayayım.
Yengen oldun ha sen de.
Ne ilgili be? Çok kötü.